Doğan Tılıç, Bir Gün Gazetesi. Günde bir gazeteci öldürmek. Dünyanın en riskli çatışma alanlarından birine gidip bombalar altında haber geçmek mi cesaret ister, yoksa ülkeniz savaşın tarafıyken onun vahşetini dile getiren, kendi ordunuzu eleştirebilen bir gazetecilik mi? İkisi de diyebilirsiniz. Az biraz çatışma alanlarında bulunmuş bir gazeteci olarak benim oyum ikincisine. Bu mesleğe ve insanlığa dair umudumu tüketmemişsem daha çok ikinciler sayesindedir. O yüzden bu yazıyı GideonLevy gibi İsrailli meslektaşlarıma bir selam olarak da okuyabilirsiniz. Haaretz'teki yazılarını kaçırmamaya çalıştığım Levy, TRT World Forum 2023 için İstanbul'a geldi. Memleketinde yazıp söylediklerini İstanbul'da İsrail'e karşı en ağır lafların edildiği bir ülkede de eğip bükmeden söyledi. İsrailli olduğum için en ağır şekilde utanıyorum. Her dakika Filistinli bir çocuğu öldüren benim ülkem, benim devletimin ordusundaki benim arkadaşlarım, benim arkadaşlarımın çocukları. Levy gibi bir gazetecinin saldırılara hedef olup korumalarla gezmesi bize olağan gelecektir. Ama İsrail'de bunları yazıp çizerek yaşıyor. Yurt dışında böyle konuşmalar yaptıktan sonra da İsrail'e dönebiliyor olmasına çok alışık olduğumuz söylenemez. Apartheid rejimi işte denilebilir. Ama bu Levy gibi gazetecilerin vicdanından ve cesaretlerinden bir şey eksiltmez. Sonuçta öyle bir yerden söz ediyoruz ki Gazze'de 70 günde yaptıklarıyla dünyanın en fazla gazeteci öldüreni unvanını rahatlıkla alabilir. 28 Temmuz 1914'te başlayıp 11 Kasım 1918'e kadar 4 yıl 3 ay 2 hafta boyunca devam eden Birinci Dünya Savaşı'nda kaç gazeteci öldüğüne dair kayıt yok. Gen MacArthur'un bugün silahlar suskun, büyük bir trajedi sona erdi, büyük bir zafer kazanıldı radyo anonsuyla bitişi ilan ettiği İkinci Dünya Savaşı 1939'dan 1945'e tam 2194 gün sürmüştü. 2 haftada 7 devletin yer aldığı bu savaşta 69 gazeteci ölmüştü. 7 devleti tek sayarsanız günde 0,031 öldürülmüş demektir. ABD'nin önce danışmanlar ve küçük gruplarla sonra 500 bini aşan ordusuyla katıldığı 1955-75 arası 19 yıl 5 ay süren Vietnam Savaşı'nda ise 63 gazeteci ölmüştü. 7000 gün desek günde 0,009 gazeteci öldürülmüştür. 2003-2011 arası Irak'ta öldürülen gazeteci sayısı da en az 282 idi. Çoğu da kimliği belirsiz saldırganlar, çeteler tarafından. Kabaca yılda 35 gazeteci. Farklı kurumların raporlarında toplamda 700'den fazla ve yılda ortalama 63 gazeteciyle bölgemizde en fazla gazeteci öldürülen ülkenin Suriye olduğu belirtilir. 35 ve 63'ü 365'e bölerek bir günde öldürülen gazeteci sayısını da siz bulun.
Afganistan'da 20 yılda 22 gazeteci, Donbas'taki çatışmalar dahil Rusya-Ukrayna savaşında 15 gazeteci, İspanya İç Savaşı'nda ise 3 gazeteci öldürülmüştü. Listeyi uzatmak mümkün ama bu savaşların hiçbirinde gazetecileri öldüren tek ülke ordu değildi. Öldürülen gazeteciler açısından Gazze'nin kıyaslanabileceği bir savaş yok. Henüz sonunu göremediğimiz 70. gününe girerken Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'ne göre 17, kimi kaynaklara göre 80'den fazla, Uluslararası Gazetecileri Koruma Komitesi'ne göre de 63 gazeteci öldürüldü. 56 Filistinli, 4 İsrailli, 3 Lübnanlı, 3 de kayıp var. Kimi canlı yayın sırasında, kimi aileleriyle birlikte bir bombayla öldüler. Anlamsız kaldığı için kurşun geçirmez yelekler de çıkarılıp atıldı. Gazze'ye giren yabancı gazetecilerse ancak İsrail ordusuna iliştirilmiş olanlardı. Nereden baksanız günde bir gazeteci ölümüyle savaşlar tarihinin en ölümcülü oldu Gazze. Ve Gazze'de İsrail dünyanın en çok gazeteci öldüreni. Savaşın ilk kurbanı gerçeklerdir deriz ya, gazetecilerin olmadığı bir savaş da sadece propagandadır. Neyse ki Levy gibi gazeteciler var.